Şu halimize bak ya. Şu halimize bak. Şu halimize bak. Vay be. Elimizi kolumuzu bağladılar ha. Ne hallere düştük. Koskoca Ersoyların düştüğü hale bak. Kim derdi ki? Ne yapacağız şimdi? Her şeye sıfırdan başlasak?
Başlayalım kardeşim. Başlayalım. Yeni bir hayat kuralım. Bütün bu pis işleri bırakalım, var mısın?
Varım. Ama benim işim çok zor. Ya seninki kolay. Senin avukatın var. Benim sevdiğim kız savcı oldu. Sürekli idamımı isteyip duruyor.
Halide istese çekilir misin bu işlerden?
Halide istesin, ben kendimden çekilirim.
Kaç gün? Kaç ay? Yıl sürmez bence. Neden biliyor musun? Çünkü sen balık gibi olmuşsun. Bu alemde deniz. Tıpkı babam gibi. Başka türlü yaşayamazsın sen de artık.
Şair mi oldun? Ha? Ee, ne demek istiyor burada şair?
Ne demek istediğimi sen gayet iyi anladın.
Lan!
Abi.
Fiko!
Abi.
Vay ulan Fiko be!
Abi ben seni öldü sandım ya.
Ya kral, kral bak, bak nasıl buldu beni. Kral ya. Ne oldu lan?
İki tane kurşun salladılar. Allah'tan çelik yelek vardı da yırttım kefeni. Abi sen bana neler yaşatıyorsun ya?
Ulan var ya sen beni buldun ya. Ben daha sana neler yaşatacağım be. Bak nasıl buldu? Nasıl buldun lan sen bizi?
Ha, Füsun yenge. Füsun yenge takip etmiş seni. Buraya kadar getirdi.
Murat! Murat!
Sevgilim. Sevgilim.
İyisin değil mi? Ha? İyi misin?
İyiyim. Gayet iyiyim. Sen kendini neden tehlikeye attın?
Sen olsan yapmaz mıydın?
Senin için her şeyi yaparım ben.
İyi misin?
Sen iyi misin ya? Boş ver beni.
Beyler. Hadi devam. Hadi beyler hadi. Hadi yolda iyileşirsiniz hadi. Ne haber millet?